Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şu anda sizlere İzmir Narlıdere'den seslenmeye devam ediyoruz ve şimdi de bayanlarımızın olmazsa olmazı güzellik salonlarından Tufaner Güzellik Salonu'nun konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Tufan Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve çalışmaları hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Tufan Bey'e dönmek istiyorum.
Merhabalar, ben Tufaner. Tekrar. Bizim burada iki bin dörtten beri İzmir'de yaşıyorum. Aslen Denizliyim.
Evet.
üç sene oldu salonu açalı burayı.
Yani burada üç yıldır aktif olarak bayanlara güzellik hizmetinde çalışmalar yapmaktasınız.
üç yıldır.
Ve ben hemen devam ediyorum ve sizlere sormak istiyorum Tufan Bey, burada bünyeniz dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmet ve çalışmalar nelerdir?
Burada saçlar, saç bakımı önceliğimiz, saçları iyileştirmek, onları istediği formu verebilmesi insanlara.
Hı hı.
Dolayısıyla burada şekillendirme, saç şekillendirme, işte röfle dediğimiz boya, bütün her şeyi kapsıyor bir kuaför salonunda olan bütün işlemleri. Ayrıyeten de burada işte sir, kadınların özel işlemleri de bulunmakta.
Peki nişan, gelin saçları gibi aktivitelerde de bulunmakta mısınız salonunuzda?
Tabii gelin başı, işte bununla ilgili keratin kaynak, boncuk kaynak.
Hı hı.
Yani bütün her alanda mevcut hizmet veriyoruz.
Hizmetlerinizi sürdürüyorsunuz.
Evet.
Peki bu çalışmalarınızı gerçekleştirirken kaç kişilik bir personel kadrosuyla hizmet verdiğinizi sizlerden öğrenmemiz mümkün müdür?
Şimdi ekip olarak sekiz kişi bulunmakta burada.
Hı hı.
Hep birlikte bir mücadelenin içine girdik. üç yıldır.
Yani bir aile ortamında buraya gelen müşterilerinizi memnun bir şekilde buradan ayırıyorsunuz.
Bir aile ortamı. Kesinlikle.
Ve hemen devam ediyorum ve sizler için müşteri memnuniyeti ne kadar önemlidir Tufan Bey?
Yani biz her alanda bu açıdan memnun etmek istiyoruz. Ee, gerek sanatımızla, gerekse hizmet koşulları, hijyen açısı.
Hı hı.
Bizim belli başlı kriterlerimiz var. Zaten bu kriterlerin içinde tamamen e, memnuniyete dayalı yaptığımız bütün e, çalışmalar.
Çalışmalarınız, evet.
Dolayısıyla bizde en önemli şey hijyenle başlıyor. Bunun dışında dediğim gibi sanat anlamında da kendimizi sürekli yenilemek. E, Bütün bunları ele alıyoruz ilk etapta.
Tabii buradan bir müşterinizin memnun ayrılması, farklı bir müşterinin buraya gelmesi, bu da sizin başarı grafiğinizin, başarı çıtanızın bir kat, bir basamak daha yükselmesidir diye bizler de düşünüyoruz efendim.
Kesinlikle.
Peki Tufan Bey, buradan son olarak bizlere ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sizlere teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz.
Rica ediyoruz efendim.
Çok sağ olun. Bizim yani burada amacımız, hedeflerimiz var ve bu hedefler doğrultusunda hareket ediyoruz. Yani kendimizi sürekli geliştirmeliyiz. Sürekli vizyonumuzu geliştirmeliyiz. Yani artık dünyayı izleyebiliyoruz. Dünyadaki birçok E, diğer ülkeler neler yapıyor. E, yani bir sadece sınırlamadan kendimizi daha geniş bakmak ve bu doğrultuda hedefler kurmak.
Yani biz de buradan o zaman ekranları başında olan izleyicilerimize kısaca şunları söyleyelim mi? Eğer güzelleşmek mi istiyorsunuz, eğer değişim mi istiyorsunuz, muhakkak Tufaner Güzellik Salonu'na geliyorsunuz ve kendinizi baştan yaratıyorsunuz diyoruz. Ve vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim. Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun Tufan Bey.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun efendim. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İzmir Narlıdere'den Tufaner Güzellik Salonu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.